Öyle öğün burada.
Geri çekmiş.
Ömer diyette. Bunu yiyeceğim bundan sonra.
Onca yıldan sonra diyet değil mi? Oğlum güzel duruyor ha. Canım çekti.
Evet. Burada var ya aslında pilav yok biliyor musun?
Oğlum orada pilavda çok ketçap var. <laughs>
Ha bak bir şey söyleyeyim mi? Full tavuk bu biliyor musun? Full.
Belli oluyor da.
Full tavuk.
Yani
Burada 400 gram tavuk var.
tavuktan sonra herhalde ketçap geliyor.
400 gram tavuk var. Aynen.
<laughs>
100 gram ketçap var. 150 gram pilav var. Şaka yapıyorum da ya. Bir pilavı hiç saymadım ya.
Niye?
Bilmiyorum.
Ölçmüyorsun değil mi amına? Bugün bizim mekandayız. Agam yüklüyor.
Aynen öyle.
İdman yok. Gitsek mi ya? Ama kıyafetin var mı?
Bugün agalarla buluşacağız.
Kimle buluşacağımızı da söyler misin?
Bir PlayStation kafe.
Tekken. Ya da Mortal, büyük ihtimal Mortal Kombat duruyor.
Aynen. Tek. Bu arada küfür yok. Küfür yok bu kanalda.
Siktir lan. Öyle şey mi var?
<laughs>
Burası özgür bir medya değil mi? Özgür bir kanal değil mi?
Kardeşim ben küfür etmeni istemiyorum.
Kaynadı. Oğlum çok sıcak.
Neyse bugünün özeti agalarla buluşacağız.
Jim'den.
Aynen Jim'den agalarla buluşacağız. PlayStation kafe, sonra oradan da bir kafeye otururuz büyük ihtimalle.
Oradan belki küçük kesitler.
Ha evet oradan kesinlikle muhabbet dönerse orada kesin döner zaten. Orada onda eğer kamerayı bir adilik yapmazsa, şarjı falan bitmezse.
Kamera mı?
Hı hı.
Kaç şarjı burada?
Şu an şarjı %100 ya.
Ha okey o zaman. Bitmez lan, neyi bitmez? Çok kahve koyduk yine.
Benimkine koymadın inşallah.
Bilmiyorum. Sıvılaştırırız oğlum bir şey.
Bir de sıcak ya.
Açarız açarız, sen merak etme. Al seninkinin içine daldırdım bro. Oğlum çok az su koymuşum lan sana. Suyu döktük mü?
Hı?
Döktük galiba. Neyse bir şey olmaz. Ananı çok sıcak. İçemedim. Hedefim Winstrol kullanıp daha da dik görüp oradan sonra artık yavaş yavaş küre başlamak istiyorum. Bozar mı?
Ya bozmaz tabii ki ya. Bence
Mustafa abiyle konuşun.
başlayabilirsin.
Mustafa abi mesela.
Oradan bir Winstrol testo girip bakacağız sonra.
Ben de belki bir iki yıl sonra testoya bak. Ama sadece testo.
Ben niye bir iki yıl bekliyorum ki? Gel üçümüz de beraber girelim işte. Emir, sen, ben.
Biraz daha natural devam etmek istiyorum.
Niye? 2 yıl adam onunla çok. <laughs>
Ama benim omuzlar çok şey inatçı. Harbiden bak bütün teknikleri denedim. Hacı sen bodybuilding istiyorsun. Ben bodybuilding istemiyorum.
Sen gay spor yapıyorsun.
Yo ben aynen evet o doğru. Yo yo o sesi şu an normalde de alıyor da.
Ne oldu? Oğlum siyah, ikimiz de siyahız ya. Çok mu kapattı acaba ya?
Daha iyi oğlum.
Daha mı iyi?
Bu kadar takma amına koyayım. Pardon küfür yoktu. Etme. Ölü balıkları göstereyim mi?
Hayır oğlum, onları yiyeceğiz. <laughs> Protein biriktiriyoruz orada.
Ya. Bayağı varmış ha. Aa ne oldu?
Ta yenilgiyi kabullen bro.
Ay.
Kim Titan'a?
Ben.
Aybar yine klasik.
Adam. Oğlum.
Daha ne oldu lan?
Başladım.
Yeniliyorsun.
Kanka. Oğlum pes yok. Yok da gerçi Ömer'e yaptı.
Aybar Ezvin. Aynı hareketleri yaparak.
Dur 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 dur. Geliyor. Yapamazsın kanka, senin yapman lazım. Bir şey söyleyecek şimdi. Bak. Bakma birader ya. Aa. Bak sen de fark edecek şu saatten sonra.
Fatality. Hemen bakalım.
Ne oğlum?
Ne oldu lan?
Emir'le antrenman gidiyor. Ben Sub-Zero olayım. Al şunu. Aa dur dur dur. Ver onu bana.
Yok ha evet.
Sen mi Sub-Zero aldın? Yok çıkacağım.
Yok oğlum, yok. Kim olacak? Hazırım. Ben de Scorpion oldum. <laughs> Sana var ya. Yok sen gör.
Ne yapıyorsun hacı? Hadi hadi.
Black Dragon'da olsun ya, hadi ya.
Ne? Çekeyim seni de. Ya bir selam ver.
Yok oğlum ya. Şuray Ray aldın mı seni?
Hı?
Kanka program atmış ya. Beni bu hafta yazdı da ben bu hafta yokum.
Random tuşlara basıyorsun dostum.
Kanka şuradan bir buçuk ay.
Kanka bu L2'ye basıp savunmak var ya. Yok kanka. Sen tuşlara basıyorsun ölüyorum ama. <laughs> Bro. Oğlum nefret ettim lan bu oyunda.
Niye yenilince erkekler mi?
Yok oğlum alakası yok ya. Bir şey yapamıyorum ki, hiçbir şey.
Oy.
Kanka bunun kombosu falan yok mu? Vardır da.
Vardır da.
Buradan bakacağım.
<laughs> Ne oldu lan? Kanka elini al.
Bu ne dostum? Öğünün. Enayi çekme daha. Geç de. Hadi.
Alırım alırım ben.
Bak. Adamı çekeceğiz diye öldür. Bana bırak. Burayı aldım mı?
Yakarım buraları.
Evet.
Yakarım buraları.
Elleme.
Oğlum ellemiyorum ya. Hala son bir tane.
Bak.
Bas. İyi. İyi.
Worse than I remember. I don't get it. I know I'm doing the right thing. You have to see that.
Bırak. Yaklaş Ömer.
Sonuna gel.
Sık bakayım ha. İyi. İlk hareketi incline dumbbell press'ti. Şimdi bir sonraki hareketi görüşürüz. Oğlum buradan bayağı iyi çıkıyor. Aynen.
Kafanı kaldır.
Kanka bir şey diyeyim mi? Sen genelde bu tarafa bakıyorsun ya.
Yo ben de öyle iki kere ben böyle yaptım lan. Normalde ben de arkaya dönük yapıyorum. Göğüs gitti.
Adeli doldu artık, istemiyor artık. Daha fazla istemiyor.
Allah
Find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure.